Buyurun Taner Bey.
Ekleniyor. Biraz problem yaşıyoruz. Aynı şey Taner Bey için de geçerli herhalde.
Sanırım canlı yayın konusunda <laughs> birazcık şanssızız.
Evet, bugün. Evet, biz devam edelim.
Tamam. Kendileri canlı yayına tekrar katılmak isterlerse canlı yayınımız yaklaşık yarım saat 40 dakika sürecek. Vaktiniz bol. Dilediğiniz konuları yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Sorularınızı oradan da yöneltebilirsiniz. Oradan da canlı yayına katılabilirsiniz. Ki siz sordukça ben de cevaplamaya devam edeceğim.
Arkadaşlar olabilir.
Şu anda da yağış var.
Bilginiz olsun. Yeniden Taner Aktaran'ı ekliyorum.
Önce bir Taner Bey'i misafir edelim. Evet. Bu canlı yayınların farkı şu. Bence izleyen sizler de bu anlattığım konuları bugüne kadar merak eden ya da az ya da çok araştıran kişilersiniz. Bazılarının yaptığı gibi yüz binlerce kişiye efendim bir iki noktaya saplayarak insanları yayınlar yapmıyoruz. Onların süresi uzun, takipçisi çok ama bizim anlattığımız konular onların yaptığı işlerden daha önemli. Mühim olan noktalara değiniyoruz elimizden geldiğince. Aradaki farkı sizlerin takdirine bırakıyorum.
Başar Karaman bir yorum yapmış.
Buyurun.
Hocam oğlumun ismi Batuhan'dır. Dedemin ismi olduğu için değil, güzel isim olduğu için de değil. Atımız Altınordu İmparatorluğu'nun ismi Batuhan olduğu için ismini Batuhan koydum.
Doğru.
Batı'nın hanı Batuhan.
Evet, TC Köroğlu donuyor demiş. Evet. Direktmen anlatıma geçelim isterseniz Çağlayan öğretmenim.
Peki ben artık sizleri daha fazla bekletmeyeyim. Elimden geldiğince anlatım yapmaya, okuma yapmaya devam edeyim. Bugünkü konumuz Türklerin ana yurdu konularını bitirdik. Çin'deki Türk varlığını bitirdik. Bugünkü konumuz Hindistan'daki Türk varlığı. Bildiğiniz gibi Hindistan, Asya anakarasının güneyinde bulunan ve büyüklüğü nedeniyle ve iklimi nedeniyle Asya anakarasından farklı özellikler göstermesi nedeniyle ayrı bir anakara gibi karşımıza çıkıyor. Hindistan'ın konumu, Hindistan'ın batısında Arap Yarımadası, doğusunda da Hindi-Çin Yarımadası var. Kuzeyinde Himalaya Dağları kuzeybatıdan güneydoğuya doğru uzanır ve Hindistan'ı Asya anakarasından bütün özellikleriyle beraber ayırır. Hint Yarımadası iklimi muson iklimidir. Muson iklimi yazları yağışlı ve ılık, kışları ise kuru ve soğuk geçer. Hindistan'da bir soy birliği görülmez. Hindistan'da gerek Himalaya dağlarının eteklerinde yaşayan çekik gözlü sarı soya mensup insanlar, gerek Hindistan'ın güneyinde kara tenli insanlar yaşasa da Hindistan'ın kuzeyinde de beyaz tenli brakisefal özellikli dediğimiz, hep bunun üstünde duruyoruz, insanlar yaşamaktaydı. Orta Asya Türk ana yurdunun kuraklık nedeniyle ve mevsim değişiklikleri nedeniyle İsa'dan önce 9000'den sonra dağıldığını, Çin'e, Hindistan'a, Mezopotamya'ya, Anadolu'ya yayıldığını söylemiştik. İşte şimdi o yayılmalardan bir tanesine de Hindistan'ın özelliğini anlatırken size aktarmamız gerek. Hindistan'daki ilk uygarlık İsa'dan önce 7000'lerde ortaya çıkmış ve bu uygarlıkla ilgili arkeologlar ve antropologların yaptıkları ortak çalışmalarda Ganj ve İndüs nehirlerinin Hindistan'daki uygarlığın yayıldığı ve Hint sahasına, Hindistan'ın güneyine de buradan Hint uygarlığının yayıldığını söylüyorlar. Hindistan'daki Ganj ve İndüs nehirleri tıpkı Fırat, Dicle ve Nil nehirlerinin tarih boyunca üstlendiği rolü üstlenmiş. Yani o medeniyetin ana damarları olarak medeniyet kurucuları bu su kenarlarını seçmişler. Yine İndüs Nehri'nin etrafında İsa'dan önce 7000'lerde Bir uygarlık keşfediliyor. Bu uygarlığın Ege Çini vazolarına benzer vazolar yaptığı ve kırmızı renkli dokumalar işlediği söyleniyor. Şimdi buradan Türk uygarlığını düşünürken karşınıza çıkan motifleri, Türk tarihine ait olduğu söylenen sanat eserlerini bunlarla karşılaştırın. Yine biz biliyoruz ki Türk ana yurdundan çıkan göçlerin İsa'dan önce 7000'lerde Hindistan'ın kuzeyine ulaştığı bir gerçek. Bu nedenle Hindistan'da bir soy birliği bulunmadığı gibi Hindistan'a medeniyeti ve uygarlığı getirenler yine Orta Asya Türk ana yurdundan iklim değişikliği nedeniyle gelen Türkler. Yine Hindistan'ın tarihine geldiğimiz zaman Hindistan'da ilk olarak yapılan çalışmalara, yapılan arkeolojik ve antropolojik çalışmalara göre Hindistan uygarlığını ortaya koyanlarla ilgili kayıtlar incelendiğinde İsa'dan önce 3000'lerde Dravitler adlı bir halka rastlanıyor. Dravitlerle ilgili yapılan incelemeler Hindistan'a bu uygarlığı Dravitlerin kuzeyden getirdiğini ve İç Asya ile ve Anav'da bulunan sanat eserleriyle Dravitlerin Hindistan'ın kuzeyinde oluşturduğu sanat eserlerinin aynı olduğunu söylüyorlar. Yine Hint tarihinde çok önemli bir nokta. Bunu mutlaka size aktarmam, tamamıyla aktarmam gerekiyor. Diyor ki Hindistan'daki eski uygarlık yalnız Mezopotamya ile ilişki kurmakla kalmaz. Bu uygarlık ayrıca eski İran, Ön Asya'nın bir bölümü ve daha batıda Doğu Akdeniz bölgesini kaplayan çok büyük ekim bölgesinin bir parçasıdır. Şimdi Türk uygarlığının nerelere etkilediğini ya da nerelere göçtüğünü düşünecek olursak Hindistan'daki bu uygarlığın da diğer bölgelere yayılan Türk uygarlıklarından ayrı olmadığını, yani Hindistan uygarlığının da bu büyük Türk uygarlığının bir parçası olduğunu görürüz. Yine Dravitlerin Sümerlerle etkileşimde bulundukları, Dravitlerin konuştuğu dille Sümerlerin konuştuğu dilin aynı sözcükleri yüksek oranda içerdiğini söyleyen tarihçiler, Sümerlerin ve Dravitlerin Mezopotamya ve Hindistan'dan önce 1000 yıldan uzun bir süre aynı bölgede yaşamış olduklarını ve kesinlikle Türkistan'dan geldiklerini söylüyorlar. Dravitler kendilerinden sonra Hint anakarasına gelen göçlere rağmen uygarlıklarını ve kültürlerini korumuşlardır.
Evet. Milattan önce 1000 yılına kadar Dravitlerin egemenliği Hindistan'da devam eder. Dravitlerin ardından milattan önce 1000 yıllarında ikinci bir göç dalgası gelir yine kuzeyden ve İndüs Irmağı'nın bulunduğu bölgeden gelir. Her ne hikmetse Hindistan'a yapılan bütün akınlar tarih boyunca Hindistan'ın batısındaki İndüs Irmağı'nın bulunduğu yerden, yani Hindistan'ın kuzeyinden olmuş. Ve bu gelen ikinci akın sayesinde milattan önce 1000 yıllarından itibaren Hindistan'da kast sistemi, yani sınıflar arası ayrım yapan bir sistem geliyor. Bu kast sistemini oluşturanlara Brahmanlar deniyor. Brahmanlar diğer halkla ve Hint ulusunu oluşturan diğer toplumlarla kendi aralarında bir ayrıcalık oluşturabilmek adına toplumu çiftçiler, din adamları, askerler olarak ayırıyorlar.